Merhabalar. Bugünkü tanıtımımızı mikrofiber mop seti üzerinde yapacağım. Yeni geldi şu an ve heyecanlıyız. İlk defa aldım ve kullanacağım. Çok güzel bir ürüne benziyor şimdi. Zaten BioBellinda'nın ürünlerinin hepsi çok güzel. Bu da ayrıyeten temizliğin tamamlayıcılarından mikrofiber mop seti. Kutumuzun içinden bu şekilde çıkıyor ürünümüz. 2 yedek bez, bir teleskopik sap ve bir cırt cırtlı aparat bu şekilde. 180 derece oynar başlık sistemi var. Cırt cırtlı pratik tasarım, paslanmaz alüminyum gövde ve ıslak kuru kullanım imkanı, dalga izi bırakmaz asla. Mikrofiber olduğu için dokusu çok güzel. Teleskopik saplı mikrofiber mop ile kullanacağınız mikrofiber yedek bez, karo, parke, marley, mineflo, mermer, granit, seramik tüm yüzeylerde oluşan tüm kir, saç ve tüyleri özel dokuması sayesinde içine alarak dağıtmadan temizler ve hiç süpürmeye bile gerek kalmadan tek seferde toplayıp çıkartır. Çekyat altlarında, koltuk altlarında rahatça kullanma imkanı sağlar. Çünkü yatabilen bir başlığı var. Hem dik hem yatıyor. Rahatça girer. Elden daha ince bir konuma geliyor bu yattığı zaman. Temizliğimizi kolaylaştıracak, bize vakit kazandıracak bir ürün. Mikrofiber mop seti. Teleskopik sapı buradan açılıp uzuyor bu şekilde ve istediğimiz yere yetişebilir. Tavanları, duvar, yüksek camları silebiliriz bununla. Genel temizlik, cam mobilya, yağ, kir, konsantre sprey gibi ürünlerle de rahatça kullanabiliriz. Mikrofiber ürünleri önce de söylediğimiz gibi pas kireç ve yumuşatıcı dışında diğer ürünlerimizin hepsiyle kullanabiliyoruz. 3X halı şampuanı, onlarla da kullanılabilecek bir ürün rahatça. Çok güzel bir set. Her evin ihtiyacı olan, her hanımın kullanmak için can attığı bir set. Mutlaka alınmalı mikrofiber set.